Bu videoda veri tabanını inceleyeceğiz. Birimler ve personeller tabloları oluşmuş durumda. Evet, yanlışlıkla bastık. Birimler diyorum, design dedim. ID bilgisi geldi. Ad bilgisi geldi. ID'nin data tipi integer. Ad ise nvarchar olarak oluşturulmuş ve maksimum. ID bilgisine tıkladığımızda şuradan bakacağız. Identity Specification özelliği yes durumda. Artış değeri 1, seed değeri yani başlangıç değeri de 1 olarak gelmiş durumda. Biz veri tabanında oluştursaydık bunları da yapıyorduk. Direkt key özelliği verdik. Ve key özelliğinden sonra da şöyle durdurayım. Models'e geleyim. Database generated diyerek identity şeklinde generate olmasını istedik. Artık ID bilgimiz kendisi otomatik olarak eklendikçe artacak. Birimlerde tabii veri de ekledik. O yüzden verilere bakalım. ID'si 1 olarak bilgi işlem geldi. 2 olarak da network geldi. Personellere bakmak istiyorum. Design dedim. ID gelmiş integer, yine primary key. Ad gelmiş nvarchar 50. Gördüğünüz gibi 50 olarak ayarladığımız için 50 geldi. Required dedik. Boş geçilemez. Soyad bilgisi nvarchar max. Boş geçilebilir. Herhangi bir ayar yapmadık. Yaş bilgisi integer. Bu da yine boş geçilemez olarak geldi integer. Ve birim ID integer olarak geldi. Şimdi biz nasıl yapmıştık modelimizi? Burada personeller gelecek demiştik. Bunun herhangi bir karşılığı olmadı veri tabanında gördüğünüz üzere. Ama personelin bir birim aldığını söyledik. Birim aldığını söylediğimiz için personelin içerisine birim alt tire ID diye bir özellik eklenmiş. Şurada belki kafanız karışmıştır. Tekrardan bir dönelim. Display name dedik. Soy isim yazdık. Property'nin ismi soyadtı. Veri tabanındaki column name'i soyad olmuş durumda. Display name'i biz View içerisinde bu modeli kullandığımızda görülecek alan oluyor. Evet, çok güzel personellerimiz de geldi. Bir de ayrıyeten Migration History geldi. Migration History'e baktığımızda Content Key, Model, Production Version ve Migration ID'nin geldiğini görüyoruz. İncelediğimizde de şu açalım.
Migration ID'miz var. Burada. Initial create diyor gördüğünüz gibi. Content key'imiz, database context, modelimiz binary data olarak gelmiş ve product versiyonda 6.4.4 sürümü Entity Framework'ün sürümü. Migration'lara bir sonraki videoda geleceğiz. Burada migration history'nin olmasının nedeni veri tabanındaki değişikliklerin log bilgisini tutmak. Evet, şimdi bu o zaman sekmeleri de kapatalım. Ve database diyagramdan diyagramımızı inceleyelim. Herhangi bir diyagram yok. Yeni database diyagram diyorum. Evet, migration history'yi de ekleyelim. Birimleri de ekleyelim. Personelleri de ekleyelim. Şimdi bunları ekledik. Gördüğünüz gibi burada birimler ve personeller arasında bir ilişki kurulmuş. Baktığımızda da properties diyerek personeller ile birimler birim ID'ye göre bir bağlantı kurmuş. Birimler anahtar geliyor. ID primary key demek ki birim ID'ymiş. Birim ID ile ilişkilendirilmiş durumda. Zaten burada da birim ID yazıyor gördüğünüz üzere.